Selam, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte annemle beraber tombala oynuyoruz. Anne başa mı alsak? Çünkü telefonda şey yaparken.
Hayır hayır, gerek yok.
Ha doğru, telefondan atarım tablete.
81. Yok, başı olmasa da olur. Çok uzaklaşmadık.
81 var bende, iki tane var.
O zaman oraya kağıt keseceğiz.
Arkadaşlar bu arada zaten ben kapağı yazarım. Belki kapak yaparsam. Zaten Petal Clip'ten yaparım. Biliyorsunuz artık Petal Clip kullanıyorum daha iyi. Çünkü orada kayıt gibi kayıt değil de böyle görüntüyle beraber gözüküyor. Evet arkadaşlar.
7.
Bakıyorum. 7 var. Tam bir taneymiş o.
77.
Bakıyorum. Yok.
78.
Var.
Seri halinde geliyor. Karıştıralım.
Evet, biraz karıştıralım arkadaşlar.
38.
Var.
Var.
Bak bir.
Al.
İki tane var bende. Bence hani birkaç tane kes.
Bir dakika.
Böyle ben şöyle yapayım.
Sakın çarpma. Baştan oynamak zorunda kalırız. 54.
54 bakıyorum. 54 bende var. Bir tane var sadece.
Al bakalım.
Hop.
39.
29. Bakıyorum.
Bende varmış.
39 bende var, şaka şaka. Ben de olsa bunu koyarım.
88.
Yok. Bende bir tane 80 var.
Bu arada hangi kitapları okuduğunu söyleyebilirsin arkadaşlarına. 69. Hem onlar için de öneri olur.
Yok.
Evet, hangi kitapları okuyorsun? Şu an elinde hangi kitaplar var?
Çatıdaki gezegeni okuyorum. Diğerlerini unuttum.
17.
17.
17. Bir tane de korku edebiyatı vardı. Onu bitiremedik. Ürktük biraz. Son iki içinde farklı hikayeler var.
Dur ben hatta diğerini de getireyim.
Son iki hikayemiz kaldı.
Arkadaşlar bu da şu. Bakın ben bir de bunu okuyorum. Ben şu an bunu okuyorum. 58, 59'u falan.
44. Oo, sende çok var.
Kaç tane var?
İki tane görüyorum. Bende de var. Al, bir tane verdim.
Bu var.
Ha, burada şey var. Al.
Aa evet. Hani bak bence kağıt koyduklarımızı değiştirebiliriz ama kağıdımız birikir.
Hı, o kağıdı nereden aldın?
Bundan yırttım.
Hı. 90,
Bu var bende. Ver bakayım.
14,
14, 16, 18. Kaç?
60.
Bir tane var. Tamam bir tane var. Bir tane var. Bir tane var.
Ben kendime bakıyor muyum acaba?
<laughs>
2,
Aa, yok.
62,
Yok. Hani 37 okunmuş muydu?
55.
55 var. 37 okunmuş muydu?
Yok, hayır.
Dur.
72.
Bakıyorum bir tane var.
Bende de var.
İki tane var.
Oradan al.
Tamam ikisini de alıyorum o zaman.
<laughs> Bana geliyor.
<laughs>
82,
82 yok. 83 var tek bende.
36. Bende varmış.
36 mı? Dur bir. 37 yok.
Tatil nasıl geçiyor bu arada?
Güzel geçiyor ama çabuk geçiyor.
19.
19 mu? Yok.
Değiştirebilirsin kartonla.
29'a koydum nedense.
38'de değil miydi o?
Ha, işlenmiştir ama.
51.
Bir tane var. Bir tane var. <laughs>
Ay.
3 tane olunca garip oluyor.
6. Ay yok, 6 değilmiş, 9'muş.
9'sa bende var. Yani, ver. Zaten 6 olsa bile bende var anne.
2 tane var evde. Vay vay vay. 21.
21 bakayım, dur dur dur. Var.
Bende de varmış.
Pardon koy.
Kaç dedim ben?
21.
21. Az önce söylediğimi unutuyorum.
Neyse, gülme komşuna gelir başına, benim de başıma gelmesin.
53.
Ben de 50'ler bitmiş.
Açık elle söyleyeyim. 53.
Tamam bir dakika, hangisine koymuştum? Ha.
56.
Ben de 50'ler yok.
Bende var.
Ah be.
26. Bende var.
Bende yok. Hayır, önüme geçecek.
66.
Var. Bir tane, iki tane var. Aa!
32.
Sadece 37 var bende.
64.
Minecraft'taki bir stack çıktı. <laughs>
64 yok hayret. 71. Bende var.
Hayır.
Bende var. 65.
Em sarışınlar bende var.
76.
Hayır ya.
Çinko falan yapmadın mı?
Evet.
24.
Dur bakıyorum, var. Ver, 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 ver.
Bende iki tane 11 var aynı kartta. 47.
47 mi? Dur.
Duramam, çok geç. Bende varmış.
Anne 44 söylendi mi?
Söylendi.
Ha tamam.
34.
Bende tek 37 var. Bu arada sen ne demiştin az önce, 47 mi?
22.
22 bende var.
Bende de var. Ne yapacağız?
Anne bu arada şunları
Eski söylediklerimi sorma çünkü hatırlamıyorum Batuhan'cığım. İyi takip et.
Tamam dur. Şunu değiştir bence.
Kaç bu? 43. Yok.
3.
Var.
Al bakalım. Hı. 68.
Bende yok. İki tane 67 var.
29.
Ver. Sende de mi var? Vermiyorum ya.
Hayır. 75. Parmağımı yoldun.
<laughs> Ver. Nerede? Hangisi?
Bu.
<laughs>
16.
Var.
Ya her şey hep sana çıkıyor.
Lan çinko yapmışım. Birinci çinko.
37.
Var.
Bende de var. Bende de var.
Bu arada anne iki tane sordu.
89. Bende var. 30.
Yok. <laughs>
6. Yok artık iki tane birden. Aa, benim 3 kartta da bir var.
<laughs>
20. 33.
E o zaman dört tane bir var.
<laughs> 28. Bende var.
Hayır mı?
74. Bende var. Hem de iki tane.
Pıt. Çinko yaptıysan anne birinci çinkoda. Yok, yapmamışsın.
Ya hep sana çıktığı için yapamadım. 42.
Var.
Al bak şu. 58. Bende var.
Bende 50'ler yok.
18. Bende de var ki.
İkinci çinko.
Wow, hızlı gidiyorsunuz. Batuhan Güllü.
<laughs>
46.
Ver.
59.
Bu ne?
85.
83 var.
Bende de 83 var ya. 87.
Lan.
27. İki tane var. Üç tane var. Üç kartta da 27 var.
Oha!
İnanamıyorum.
Oha!
15. Bende var.
Ha, 10 yok bende. 10 yok. 10 bitti, 10 bitti.
Ve hiç çinko yapamadım ya. 8. Bende var.
Bende 1 var. Sende 3 tane 1 var.
Ve bir kartta 2 tane 11 var. Hatta kart numarası da 11. 3 tane 11.
Anne bu olmuyor.
Biliyorum tatlım. 57
Ha, 50'ler yok bizde artık. Sende var mı 50?
var. 13.
Onlara da bakmayacağım.
Evet. Aa, birinci çinko. 13 ile birlikte. 10.
<laughs> Biri çıkarırsa bu arada bir ikinci çinko olacak.
5.
Biri çıkarsa benim...
49. Bir çıkarsa benim 1, 2, 2 tane kesin çinkom oluyor.
Hani ikinci çinkon var şu an.
Ve 11.
Çinko yapmadın ki.
Bir tane var benim çinkom.
İki tane.
Nerede iki tane?
Ha. Şu biri görmemiş.
Evet. İşte birler çıkarsa ikinci ve üçüncü çinkoyu yapacağım. 83.
83. Sonunda be. Sonunda be.
31.
Bu ne?
80.
Artık kimsede 80 yok.
61.
Anne bende var da. Babamdan dikkatim dağıldı.
Al canım. 80 dedik. 61 dedik. 40. Au! İnanmıyorum. Düşürdüm.
40 mı?
41. Ay az kalsın elimden fırlıyordu.
41 mi?
Yes. 35.
30'lar bitti bende. Yok şu an 30'um.
48.
Üçüncü çinko.
84.
Yani 80 bitti artık. Sende 80 var mı?
Yok. 70.
70. 70. Dur dur dur.
12.
Yani 10 yok, 10 yok.
Bende tek 23 var 20'lerde.
79. Bende var. Sende de mi var?
Wow. Dördüncü çinko.
50. Bende var. Hem de bir, iki tane. Bir sürü çinko işte. 2, 3.
1, 2, 3, 4. Ay evet 1, 2, 3. Üçüncü çinko da anne bir de.
İnanamıyorum. Kaç çıktı?
Kaç?
Tahmin et bakalım.
1.
1. Evet. <laughs> Ve 1,
5, bir dakika. Birinci çinko, ikinci çinko, dördüncü, üçüncü çinko, dördüncü çinko, beşinci çinko.
2, 3. Benim de 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çinkom ve 3 tane. 67, 63, 40. Senin 1, 2, 3, 4, 5. 67 ikimizin ortak. 23, 73, 67, 45.
Oo, ben de iki tane anne iki tane çinko yapabiliyorum 67 çıkarsa.
Evet. 40. Bende var. Ve bir kartım sona erdi.
45.
Woo!
Yedinci çinko hayır.
İki tane kaldı. 63.
Ödümü patlattın.
Ve bir kart daha.
Sekizinci çinko.
Uğurluyoruz.
67 çıkarsa bitti.
45.
Oh ver ver.
Bir kartın iptal. Gidiyor.
Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı çinko.
Bak eğer 67 en sona kalırsa bende de 67 var. Tek kalan sayım o. Berabere bitireceğiz. Ama önce çıkarsa 67.
Anne hadi çek.
23 ve 73'ten önce çıkarsa o zaman
Anne hadi aç aç çek çek.
ben kazanmış olacağım. Hayır, tekrar bak, tekrar bunu dile getirelim. 23 ve 73 bu iki sayı önce çıkarsa berabere kalıyoruz. Ama 67 önce çıkarsa ben kazanıyorum.
Ya da 23 23 67 ya da 73 67.
Benim 67 ya.
Hayır işte ilk önce bu sonra bu ya da ilk önce bu sonra bu çıkarsa.
Hı hı. Tamam neyse bakıyorum. Sen mi çekmek istersin? 3 tane taş var şu an. Hadi sen çek bakalım kaç çıkacak. Bakalım.
23.
23. Wow.
67 çıkarsa yine beraber sen kazanıyorsun.
Al sen çek bakalım. Dur o zaman tekrar edelim. 67 çıkarsa ben kazanıyorum. 73 çıkarsa berabere kalıyoruz. Çünkü sende de 67 var.
Çektim.
Hayır. Bir bak bakayım benden.
73. Vay şanslı vay. Ve bakıyoruz. 67.
Berabere kalıyoruz.
Gözüküyor mu? Şöyle netlersek. 67. Evet. Berabereyiz. Hadi bakalım. Bugünlük oyunumuz sona erdi. Birbirimizi tebrik edelim. Nasıl tebrik o? Elindekini bıraksana. <laughs> Tebrik ediyorum. Güzel oyundu.
Niye berabere kaldık ki?
Şimdi kitaplarımızın başına dönebiliriz. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek dileğiyle.
Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Bildirim isterseniz yorumda yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Lan dur düzeltiyorum. İşlem başarısız oldu. Lütfen tekrar deneyiniz. Allah Allah, niye olmadı ki? Evet, şu anda bilgisayarı kapatıyorum. Şey yapacağım, del tuşuna basıp BIOS'u açacağım, bir bakacağım. Arkadaşlar açma düğmesine bastım. Ekran geldi. Şimdi Dell'e tıklıyorum. Arkadaşlar BIOS ekranı geldi. Ekranda bulanık gözüküyor olabilir. Şimdi ben ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar ayarladım. Şimdi yeniden başlatacağım. Arkadaşlar bilgisayar kapatılıyor. Şimdi birazdan açacağım. Arkadaşlar açma düğmesine bastım. Şu an geldi. Biraz uzun sürebilir. RAM'i falan yükselttim çünkü herhalde RAM'dan dolayı gitti bilgisayar. Bilmiyorum, kameradaydı en son. Herhalde hafıza yetmedi. Birazdan ekran gelebilir, onu bilmiyorum. Arkadaşlar şu an ekranı bekliyorum. Geldi. Arkadaşlar bir de bilgisayarı sıfırlamıştım, ondan böyle de. Şimdi kapatalım, videoyu da bitirelim. Öyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu sevdiyseniz like atın. Daha çok sevdiyseniz abone olun. Yorum yazmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Bu kadar. Bay bay, görüşürüz.